Can Ataklı, Korkusuz Gazetesi. Yeni mezun teğmenler kılıç çekti. Yukarıdaki başlık genç subaylar rahatsız türü bir başlık değil. Bunun altını öncelikle çizeyim. Ancak Ergenekon ve Balyoz kumpaslarıyla hayli güçsüzleştirilen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geleceği için bir umut ışığı doğduğunu da söylemeden edemeyeceğim. Genç teğmenlerin Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyerek haykırmaları iktidara karşı bir isyan bayrağı değildir. Buna karşı Atatürk'e yönelik hakaretlerin artmasına, laikliğin şiddetle örselenmesine, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin küçük düşürülmesine bir tepkidir. Ordu içindeki cemaat ve tarikat yapılanmaları, kimi komutanların sırf rütbelerini korumak için adeta birer emir erine dönüşmesi, askeri okullarda Atatürk'e hakaret edenlerin ortaya çıkması toplumda da endişeyle izleniyor. Harp Okulu mezuniyet töreninden sonra neredeyse bütün mezun teğmenlerin hep birlikte kılıçlarını çekmesi ve mezuniyet yeminini tekrarlaması, ordu içindeki gerici yapılanmanın sanıldığı kadar güçlü olmadığının da göstergesidir. Zaten yandaş medyada, sosyal medyadaki gerici kesimlerin bir anda ayağa kalkması da bundan kaynaklanıyor. Orduyu artık tamamen dize getirdiklerine inananlar, genç teğmenlerin bu beklenmedik çıkışı karşısında şaşkınlık yaşadığını gözlemliyoruz. İşte bu nedenle kimi zekası kıt sosyal medya hesaplarından teğmenlere ağır hakaretler yapılmaya başlandı. Kimi yılanın başı küçükken ezilmeli diye fetvalar vermeye kalkarken, kimileri de derhal soruşturma açılmalı demeye başladı. C H P'nin sırtından milletvekili seçilen birisi ise Ergenekon balyoz davalarının yaşandığı günlerle eşdeğer tutup biz o günleri çok sevmiştik diyerek bu teğmenlerin tümünün birden tutuklanmasını istiyor. Ve bildik darbe lafları yine ortaya atıldı. Gerçi onlar biliyorlar böyle bir güzel hareketin bir darbe kalkışması ya da hazırlığı olmadığını ama ellerinde başka malzeme yok. Ordu, demokrasi, laiklik deyince darbeden başka bir şey akıllarına getirmeyenler zaten başka türlü davranamaz. Teğmenlerin yaktığı cesaret ateşi asla bir darbe hayali olarak adlandırılamaz ama ordunun daha üst rütbeli komutanlarının oturup düşünmeleri gerekir. Jandarma Genel Komutanı'nın yaptığı vıcık vıcık konuşma henüz hafızalardan silinmedi. Kara Kuvvetleri eski komutanının emeklilik töreninde A K P Genel Başkanı'na sarılıp ağlaması ve her şeyi size borçluyuz demesi de sanıyorum genç subayları derinden yaraladı. İki eski Genelkurmay Başkanı'nın üniformalarını çıkarır çıkarmaz hemen A K P'nin hizmetine girmesini de orduda pek çok subay, astsubay içine sindiremiyor. İşte teğmenlerin kılıç çekmesi sanıyorum bu gidişe duyulan derin öfkenin bir sembolüdür. Genç teğmenler imamın ordusu olmayacaklarını, bunu bekleyenlerin büyük hayal kırıklığına uğrayacağını dosta düşmana bildirmiş oldu. Hepsi budur.
Kızların egemenliği A K P'lilerin biraz korkuttu galiba. Bu yıl harp okulları tarihinde bir ilk gerçekleşti. Kara, Hava ve Deniz Harp Okulu'nun birincileri kız öğrencilerden çıktı. Genç teğmenler diplomalarını A K P Genel Başkanı'nın elinden aldılar. Ebru Eroğlu Kara Harp Okulu'nu, İkra Kuyumcu Hava Harp Okulu'nu, Şeyda Yıldırımsa Deniz Harp Okulu'nu birincilikle bitiren teğmenler oldular. Kara Harp Okulu'nda diploma töreninden sonra öğrencilerin kılıç çekip Mustafa Kemal'in askerleri sloganı atmalarından sonra yandaş medyada ve A K P içinde yükselen feryatlar duyunca bunları yine darbe korkusu sardı diye düşündüm. Üstelik bu kez üç okulun birincisi de kız öğrencilerden çıktı. Potansiyel olarak kız öğrencilerin dinci, cemaatçi olmaları pek mümkün değil. Her ne kadar ordu içinde artık türbanlı subaylar da olsa harp okullarında henüz bu yok. Dinci kesim kızların giderek daha egemen olmalarından şiddetli rahatsızlık duyabilir. En azından kızların daha Atatürkçü, daha demokrat ve daha kararlı olmaları bu endişeyi güçlendirir. Tatil beldeleri ektiğini biçiyor. Her ne kadar okurdan mesaj dediysem de mesajın yazarı bu köşenin müdavimlerinden birçok kişinin tanıdığı harika stand-up gösterileri yapan Yusuf Öztürk. Yaz ayını Bodrum'da geçiren Yusuf Öztürk, Bodrum Temmuz on sekizden bu yana bomboş diyor. Sonrasını birlikte okuyalım. Bir mekanda iki dilim karpuza iki bin lira yazmışlar. Karpuz tarlası satın aldık sanki. yetmişlik rakıya adisyonda on dört bin lira yazmışlar. Sanki adam tekeli özelleştiriyor. Türkler Yunan adalarına tatil yapmaya gidiyorlar, daha ucuz diye. Türk işletmeciler Yunan adalarında işletme açmayı planlıyorlar azimli bir şekilde. Türkleri gittikleri yerde düdüklemek niyetindeler. Kıbrıs'ta bir yetmişlik rakı dört yüz doksan dokuz lira. Türkiye'de ise bunun üç katı. Kıbrıslı turizmciler Türkleri Kıbrıs'a çağırıyor. Slogan şu: dört kişi iki bin liraya karnını doyurabiliyor. Tarım bitti, hayvancılık bitti. Eskiden sanayileşmekte olan bir ülke tanımı yapılıyordu. Bizim için ama sanayi bitti. Gözünüz aydın, bir tek turizm vardı, onu da bitiriyorlar. Moğollar bu ülkeyi talan etselerdi bu kadar zarar vermezlerdi. Ne yaptınız siz böyle? Bu yazımdaki tabloda çeşitli kalemler altında yardım alan vatandaşların sayısı görülüyor. Toplamı on yedi milyonu geçiyor yardım alanların sayısı. İktidar bu tabloyu bir gurur abidesi gibi sunmaya çalışıyor. Devlet, yani onlara göre Erdoğan'ın halkını nasıl düşündüğünü, herkese yardım elini uzattığını söylüyorlar. Oysa bu tablo övünülecek bir şey değil. Tam tersine iktidarın ülkeyi ne hale getirdiğinin bir ibret belgesidir.
Erdoğan iktidarı bu ülkeyi yoksullaştırdı. İnsanlar muhtaç hale getirildi. Ciddi, güçlü bir devlet yardım ettiği insan sayısının azlığıyla övünmeli. Bakın ne çok insana yardım eli uzatıyoruz demek vıcık bir popülizmden başka bir şey değildir. O köprü ve yol neden halledilmiyor? Geçen hafta Yeşilyurt Mahallesi, Rauf Orbay Caddesi, Havuzlu Kavşağı, Yeşilköy yönünde ilginç bir kaza oldu. Bir tır kamyonunun dorsesi üst geçide çarparak yanından geçen İ E T T otobüsünün üzerine devrildi. Tırın altında kalmaktan son anda kurtulan otobüs bir otomobile çarptı. Tır şoförü ve otobüsteki yolcularla birlikte toplam altı kişi yaralandı. Bu aynı yerde ikinci kaza. Aynı yerde on iki Mart iki bin yirmi dört tarihinde yine bir tır aynı şekilde üst geçide çarparak yanında bulunan otomobilin üzerine devrilmiş, kazada dört kişi hayatını kaybetmişti. Aynı yerde iki kaza olması köprünün yüksekliğinin standartlara uymadığını gösteriyor. Sanıyorum bu asfaltlama çalışmalarında eski asfaltın üzerine yeni asfalt dökülmesi sonucu meydana geldi. Peki bu görüldüğü halde neden hala bir önlem alınmıyor? Burada daha kaç kaza olacak? Bir mühendis dostum kaza görüntüsünü izledim dedikten sonra şöyle dedi. Burada köprünün en az yirmi santimetre daha yüksek olması gerekiyor. Koca köprüyü yıkıp yeniden yapmak elbette çok zor ama yol yirmi santim aşağı alınabilir. Toplam yüz metrelik bir yol eğimli olarak kazılır, bunun için de bir gecelik çalışma yeter dedi. Bunun akıllara gelmesi için üçüncü kaza mı beklenecek acaba? Bir ayı geçti, İran hala misilleme yapamadı. Ne günlerdi değil mi? Herkes üçüncü Dünya Savaşı çıkacağından endişe ediyordu. Çok değil, bundan bir ay kadar öncesiydi. Öyle ki Dışişleri Bakanı Fidan bu olasılıktan söz etmiş, Genelkurmay böyle bir savaşa tam hazırlıklı olduğumuzu bile açıklamıştı. İsrail'in Hamas lideri Haniye'yi İran'da öldürdükten sonra Molla yönetimi buna çok ağır cevap vereceklerini açıklamıştı. Hatta öyle ki saat bile veriyorlardı. üç saat kaldı, iki saat kaldı diye geri sayım bile yapmışlardı. Oysa aradan bir ayı aşkın süre geçti, İran'dan tıs bile yok. Peki ne oldu? İran neden saldıramıyor? Birincisi, bütün dünya ülkeleri, Müslüman ülkeler dahil İran'a itidal tavsiye ediyor ve böyle bir saldırının dünyayı kana bulayacağını söylüyor. İkincisi, İran, İsrail'in demir kubbesini aşamayacağını gördü. Üçüncüsü, Amerika sadece Akdeniz'i değil, tüm Orta Doğu'yu ve İran'ı çepeçevre askeri yığınakla donattı. İran bu güç varken bir füze bile atamayacağını anladı. Dördüncüsü, İran bir saldırı başlatması halinde nükleer bir tehditle kalmaktan korkmaya başladı. Sonuç, haddini aşıp herkese kafa tutmaya kalkanlar kalktıkları gibi yerlerine otururlar.